Merhaba arkadaşlar. Peygamber Efendimizin güzel huylarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Açların halinden anlardı. Ebu Hureyre mescitte yatıp kalkan fakirlerden biriydi. O gün çok acıkmış, kimseye ben açım diyememişti. Hazreti Ebu Bekir'i görünce yanına yaklaştı. Fakirleri doyurmakla ilgili bir ayetin anlamını sordu. Bu yöntemle ona ben açım demek istiyordu. Hazreti Ebu Bekir ayeti açıklayıp gitti. Biraz sonra Hazreti Ömer göründü. Ona da aynı ayeti sordu. O da Ebu Hureyre'nin derdini anlayamadı. Çok geçmeden Peygamber Efendimiz geldi. Ebu Hureyre'nin derdini sadece o bildi. Güzel yüzünde güller açarak gülümsedi. Ebu Hureyre, gel bize gidelim dedi. Evde bir çanak süt olduğunu öğrenince haydi öteki arkadaşlarını da çağır buyurdu. Buna Ebu Hureyre'nin canı sıkıldı. O süt ancak bana yeter diye düşündü. Ebu Hureyre'nin fakir arkadaşları o sütten doya doya içtiler. Sonunda süt kabı Ebu Hureyre'nin eline geçti. O da kana kana içti. Bir kap süt herkese yetmişti.